Sultan II. Mahmud zamanında Mora isyanına sebep olduğu için, hıyaneti sabit olduğu için asılarak idam edilen Fener Patriği Gregorios'un Rus Çarı II. Alexandra'ya yazdığı bir mektup liselerde ezberletilecek kadar mühim olmakla beraber o mektupta yer alan 3 noktaya kısaca temas etmek isterim ki ben bu mektubu web sayfamda tavsiye ettiğimiz kitaplar başlığı altında 4 maddeden biri olarak tavsiye, vasiyet daha doğrusu aynı harflerle yazılan diğer kelimeyi kastediyor, vasiyetimdir diyerek derc ettim, neşrettim, buradan da ilan ediyorum. O mektubunda Gregorios şöyle söyler Rus çarına. Hep harp ettiniz Osmanlı ile ve hep yendiniz ama bir türlü imha edemediniz ve sebebini de anlayamıyorsunuz diye. O mektupta 3 noktaya işaret ediyor. Diyor ki birincisi bunlar dosdoğru yol üzeredir. Geleneğe tabi ve alimlere fevkalade saygılıdırlar. Ne yapın edin onların alimlere olan hürmetini ortadan kaldırın. Devlet başkanlarının, cihan <laughs> titreten sultanların hocaları karşısında orta mektep talebesi gibi mahcup ve ürkek, gözyaşı içinde olduklarını görür ve anlayamazsınız. Bunu değiştirmeniz lazım der ki hayli başarı elde edilmiştir o noktada bilindiği gibi. İkinci nokta, devlet reislerine fevkalade saygılı, hürmetlidirler. Bir halife sultanın iki dudağının arasından yedi evliyanın kerameti vardır filan derler. Öyle bakarlar ve hiç münakaşa etmeden emir istikametinde hareket ederler. Bunu da değiştirmeniz lazım der ki o sahada da neler olduğu malumunuzdur. Üçüncü nokta ise aile yapıları çok kuvvetlidir. Ne yapın edin aileyi dağıtın. O sahada neler yapıldığı da ortadadır. 1820'lerde yazılan bir mektuptur söz konusu olan ve bugün geldiğimiz noktada sanki ızdıraplarımızın, baş ağrılarımızın tamamının bir teşhisi gibi durmaktadır. Akıl başa gelmeli, tevbe istiğfar etmeli, kendimizi tanımak için biraz daha yoğun bir gayret sarf etmeliyiz herhalde.